Fenerbahçe'den kanat bombası, yaz transfer sezonunda olduğu gibi devre arası transfer dönemini de aktif geçiren Fenerbahçe bir sonraki transfer döneminin çalışmalarına şimdiden başladı. Sarı lacivertli ekibin takımda forma şansı bulmakta zorlanan Ryan Kent ile sezon sonu yollarını ayırması beklenirken İngiliz futbolcunun alternatifini Polonya'da buldu. İşte detaylar. Sarı lacivertliler İngiliz futbolcunun alternatifini buldu. Ryan Kent'in boşluğunu 24 yaşındaki Norveçli futbolcuyla doldurmak isteyen Fenerbahçe, Kristoffer Velde ve kulübü Lech Poznan ile görüşmelere başlayacak. 9 Eylül 1999 doğumlu genç futbolcu sol kanat mevkisinin yanı sıra sağ kanat ve forvet bölgesinde de forma giyebiliyor. Kulübüyle toplamda 24 maça çıkan Norveçli Yıldız, 10 gol 4 asistlik performans sergiledi. 1.79 boyundaki genç oyuncunun Lech Poznan ile olan sözleşmesi 31 Aralık 2025'e kadar devam ediyor.